Nefis bir tatlı yapacağız. Baklava desem değil, böyle milföy tatlısı desem değil. Hurmalı fıstıklı ama milföyden çıtır çıtır yaklaşık yarım saat içinde sofraya çıkartabilirsiniz. Hem farklı hem de lezzetli. Hadi başlayalım. Şimdi içini hazırlayarak işe başlayacağız. Hurma kullanıyorum. Yaklaşık böyle 150 gram kadar hurmam var. Ne yaptım? Üzerine 2 yemek kaşığı kaynar su koydum ve bir yarım saattir bu böyle bekliyor. O kaynar su biraz böyle hurmaları yumuşattı. Bunu blenderıma alıyorum. Suyu da alıyorum. Çünkü daha sonra bunun sürülebilir bir kıvama gelmesini istiyorum. Şöyle aldık. Ve de içine fıstık koyuyorum. Fıstık yoksa isterseniz ceviz olur, badem olur, fındık olur ama en güzel fıstıklı oluyor. Fıstığı da alıyorum. Bu arada kullandığım blenderım Bosch'un Vita Power markası. İnanılmaz severek kullanıyorum ve çok tavsiye ederim. Çünkü çok güçlü. Bu cam olduğu için sıcak şeyleri de geçirebiliyorsunuz. Yani diyelim çorba yaptınız, el blenderı ile uğraşmak istemiyorsunuz. Ufak bir çorba bunun içine alıp buradan geçirebiliyorsunuz. İşte badem sütü, fındık ezmesi, fıstık ezmesi bu gibi şeyler için çok pratik. Özellikle o fıstık ezmesini de biliyorsunuz. Yani sürekli onu geçirmek lazım. Doğrayıcıyla onu böyle bastır bastır biraz zor oluyor. Bunu da açıyorsunuz, o kendi kendine geçiriyor. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. İçinde 3D karıştırma teknolojisi var. Bu da homojen bir karışım sağlıyor. Yani hani genelde böyle şeylerden geçirirken bir yeri tamamen püre olur, bir kısmı pütürlü kalır. Burada asla öyle bir sorun olmuyor. Şimdi geçirelim ve püremizi yapalım. Yalnız bu çok güçlü. Şimdi burası hazır. Önümde şöyle gördüğünüz gibi 4 kare milföy var. Hiç bunu dikdörtgenlerinden ayırmadım. Dikdörtgen dikdörtgen kullanacağız. Hemen yan yana alıyorum. Şu bir. Hazır milföyden bir şeyler yapmayı çok seviyorum çünkü çok pratik oluyor. Bunu ben bugün hurmalı yapıyorum ama isterseniz şimdi bu mantıkla tuzlu lezzetler de yapabilirsiniz. Hemen bunları böyle diklemesine ama çapraz şekilde kesiyorum. Şimdi bu yaptığımız karışımdan şöyle alıyorum. Sanki böyle börek yapıyormuşçasına. İnce sürüyorum ki katlamam daha rahat olsun. Milföylerin üzerine sürüyorum. Şimdi uzun köşeden başlayarak rulo gibi sarıyorum. Ve hazırız. 200 derecede önce ısıtılmış fırına atıyorum. O sırada sosunu yapacağız.
Üstüne bir şey sürmeyecek misin?
Sürmeyeceğim. <laughs> Milföyler pişerken buna çok basit böyle fırından aldıktan sonra bir fırçayla üzerine sürmelik sos hazırlayacağız. Onun içine 3 yemek kaşığı su, 2 yemek kaşığı pekmezi tavaya alıyorum. Çok fazla böyle hani kaynama noktasına falan getirmeyeceğim. Pekmez açılsın, biraz ısınsın. Benim için yeterli olacak. Sonra kenara alacağım. Ve hazırız. Fırında yaklaşık pişmesi böyle 18 dakika kadar sürdü. Güzelce kızardığını gördük mü bu iş tamamdır. Şimdi hatırlarsanız pekmezli suyumuz vardı. Hemen üzerlerinden sürüyorum ki böyle güzel bir parıldasın.
Ve kesiyorum. Çok hurma koyduk ama ona rağmen tatlılığı inanılmaz yerinde. Deneyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Her şeyin en güzeli evde. Bunu hep söylüyorum. Böyle tatların en güzeli evde. Çünkü her şeyi kendi damak tadınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. O ağızda hissedilen, ara ara gelen Antep fıstığının lezzeti muhteşem. Milföyün çıtırlığı çok güzel. Zaten üzerine o pekmezli suyu koyunca böyle parıl parıl parladı. Olay bambaşka bir boyuta gitti. İşte çok hızlıca hazırlayabileceğiniz pratik. İsterseniz yemeklerden sonra tatlı niyetine, isterseniz çay saatine her türlü yapabileceğiniz bir tarif. Hatta pazar kahvaltısında da çok güzel olur. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Bu videonun üzerinden diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.